Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda Vodafone fatura iptal etme işlemi nasıl yapılır? Vodafone paket iptal etme işlemini göstereceğim. Vodafone Yanımda uygulaması ile tarifenizdeki ve paketlerinizdeki kalan kullanımları, güncel faturanıza dair detayları öğrenebilirsiniz. Faturanızı ödeyebilirsiniz, tarife değişikliği yapabilir, ek paket satın alabilirsiniz. Öncelikle Vodafone Yanımda uygulamasına giriş yaptık. En altta tarife yazan yere geliyoruz. Tarifem ve paketlerim. Tarifemiz Red yirmi beş gigabayt, iki bin dakika, iki yüz elli S M S. Taahhüt detaylarına bakalım. Taahhüt bitiş tarihi yedinci ayın yirmi biri iki bin yirmi dört. üç ay var. Cayma bedeli iki yüz yetmiş dört lira yirmi iki kuruş olarak gözüküyor. Geri çıkıyoruz. Hat iptal taleplerinizle ilgili detaylı bilgi almak için beş yüz kırk iki nolu Vodafone müşteri hizmetlerini arayabilir. Vodafone cep merkezini ziyaret edebilirsiniz. Faturalı hattan faturasız hatta geçiş işlemi yapmak için öncelikle uygulama üzerinde Tobi görseline tıklıyoruz. Yapmak istediğimiz hat iptali olabilir. Faturasız hatta geçiş olabilir. Yazıyoruz. Faturasız hatta geçiş. Mesajımızı gönderdik. Tarife kampanyanızın bitmesine üç ay kalmış. Faturasız hatta geçmeniz durumunda iki yüz yetmiş dört T L cayma bedeli yansıtılacağını hatırlatmak isteriz. Faturasız hatta geçme nedeninizi benimle paylaşır mısınız? Mesaj gönder. Yüksek fatura. Burada sorunumuzu bildiriyoruz. Tarife dedik. Şu an size sunabileceğim bir tarife önerisi yok ama bu konuda çalışmanız devam ediyoruz. Hemen danışman canlı desteğe bağlanarak faturasız hatta geçiş yapabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar burada canlı destekle görüşerek işlemlerinizi hızlıca gerçekleştirebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.